Şimdi bir zat-ı muhterem zevat, büyük bir alim, kendisine teşekkür ederim bizi aydınlattığı için. Dedi ki, adaçayı ebem gümeci koronaya karşı etkili. Hangi klinik araştırması, nerede, hangi üniversitede yapılmış bilgi belge yok. Benim bu konuda kitabımda da, internet sayfamda da bununla ilgili çok detaylı bilgi var. Ben tekrar şöyle bir göz attım. Adaçayı hakkında acaba benim yanıldığım, bilemediğim, bulamadığım, anlamadığım bir şey mi var da bu vatandaş böyle diyor. Acaba yeni bir klinik araştırması mı var diye bir çalışma yaptım. <laughs> Evet. Pine bark. Pine bark yavrucası, Türkçesi pine bark. Çam kabuğu. Klinik araştırması var. Belge var, bilgi var. Her türlü virüsü yok eder. Ekinezya, üşütme, grip her türlü virüsü yok eder. Kekik her türlü virüsü yok eder. Afrika sardunyası, hatta beta glukan ve Ormus GMS üründen çok ne var gripe karşı? Belge var, bilgi var, konuşabilirsin. Evet, <clears throat> bunun üzerine araştırdım. Tekrar başta bu benim çektiğim fotoğraflar. Şu, Türkiye'de 83 çeşit adaçayı yetişir. Sadece biri tıbbi bitkidir. Diğerleri 83 çeşit adaçayından diğerleri tıbbi amaçla kullanılmaz. Gördüğünüz gibi güzel pembe çiçekleri var. Bu da bitki geriden görünüşü. Şu da adaçayının Salvia officinalis'in yaprağı. Salvia officinalis loplu adaçayından ayıran bir fark var. Nedir? Yaprağı ve çiçeği. Gördüğünüz gibi tıbbi adaçayının çiçeği pembe, yaprağı ise tek lob. Bir parça. Bir parça. Tıbbi adaçayının çiçeği pembe, lilaya karşı da kaçan türleri kaçabilirler ortamına göre lila. Fakat Türkiye'de bu adaçayını bulamazsın ki, özel yetiştiriliyor. Türkiye'de adaçayı deyince vatandaşın aktardan, marketten aldığı adaçayı ise bu adaçayı. Beyaz çiçekli.
Ve gördüğünüz gibi şuradaki yaprağın yanında iki tane daha yaprakçık var. Bunlara lob denir. Loplu adaçayı denir buna. Loplu. Salvia triloba latincesi. Triloba. Türkiye'de tüketilen adaçayı %98'i bu trilobadır. Triloba. 3 loplu demek. Bir ana yaprak var. Burada gördüğünüz gibi. Pardon, bu daha büyük olduğu için daha net. Şurada bir ana lob ortada, iki tane de yanında kulakçık şeklinde küçük yaprakçıklar var. Buna ne denir? Salvia triloba, loplu adaçayı. 3 lob. Beyaz çiçekli, loplu. Hakiki adaçayı tek yaprak. Lop yok. Yanında iki tane kulakçık şeklinde yan yaprak yok. 1. 2. Çiçeği beyaz değil pembe. Lilaya kadar değişebilir. Yani neymiş? Türkiye'de aktarlarda, marketlerde, her yerde satılan adaçayı, loplu adaçayı. Akdeniz, Ege, Marmara, Türkiye'nin her tarafında yetişir. İç Anadolu, Doğu Anadolu hariç. Yabani olarak Akdeniz sahillerine o milyonlarca ton. Bir tıbbi araştırma, klinik araştırma yapılmış mı? Yok. Herhangi bir rahatsızlığa karşı etkisi ispatlanmış mı? Bilmiyoruz. Ne biliyoruz? Şifalı adaçayı, tıbbi adaçayını biliyoruz. Klinik araştırmalar yapılmış. Bademcik iltihaplanmasına karşı etkili. Bayanlardaki adet düzensizlikleri, adet anormalliklerine karşı etkili. Nereden biliyoruz? Klinik araştırması var. PubMed'e bakın. 805 klinik araştırması. Tıbbi adaçayı. 805 klinik araştırması var. İştahsızlık için şeker hastalığına karşı kullanılmış. Bakalım. 700 çeşit dünyada adaçayı var. Sadece biri tıbbi bitkidir. Sadece biri. Efendim, adaçayı ile yapılan 48 ayrı merkezde 300 hasta üzerinde yapılan tedavi denemelerinde dermansızlık, iştahsızlık, demir eksikliği, nefes yolları iltihaplanmasına karşı etkili olduğu belgelenmiştir. 2. 47 verem hastası üzerinde tedavi denemeleri yapılmış, veremi iyileştiği belgelenmiştir. 3. Kemeler, yani büyük sıçanlara keme denir. Üzerine tedavi denemeleri yapılmıştır. 4. Şeker hastaları üzerine tedavi denemeler yapılmış. Şekere karşı etkili.
5. Benim oğlum bademciklerinden ameliyat olması gerekiyordu. Adaçayı zencema içirdim, yalap bitti gitti. Adaçayı bademcik şişmesine karşı, enfeksiyona karşı dünyada en etkili bitki. Bundan daha etkili yok. Yazın Ağustos ayında bile adaçayı içseniz harareti düşürür. Bazıları Güneydoğu Anadolu'da, Akdeniz bölgesinde de ne yapıyorlar? Yazın damda yatıyorlar. 40 derece oluyor. 45 derece oluyor. Adam içeride yatamıyor. Fırın gibi oluyor. Damda yatıyor. Tabii nerede yattığını bilmiyor. Lavaboya gidiyorum derken gece <laughs> uyanıp lavaboya gidiyorum derken damdan düşüyor. Ayağı kırılıyor, kafası kırılıyor vesaire. Ama yatmadan önce adaçayı içse hararetli bir şey kalmaz. <laughs> Bu kadar etkili. Diş eti çekilmesine karşı etkili. Diş eti. Diş etindeki morluklara karşı. Mesele. Yani birçok klinik araştırması var ama koronaya karşı bir etkisi bilmiyoruz. Bilmeden konuşulan bir şey vatandaşı yanlış yönlendirir. Koronaya karşı pine bark etkili. Nereden biliyoruz? Klinik araştırması var. Benim söylemem önemli değil ki. Bakıyorsunuz Pine bark PubMed'e Pine bark ne yazıyor? 1429 klinik araştırması diyor. Bu klinik araştırmalarında efendim osteoartrit, kemik erimesi, kemik iltihaplanması erimesi, hem romatizma hem kemik deformasyonu, enfeksiyonu. Efendim her türlü virüse karşı etkili, bakteriye karşı etkili. Burada açıklıyor. Her şey açık seçik ortada. Peki bu vatandaş herhangi bir bilgiye belgeye dayanmadan neden böyle HIV virüsüne yani AIDS hastalığına bile etkili? Şimdi ben pine bark üzerine konuşsam oho bir gün gider. Klinik araştırma belge var, bilgi var. Ekinezya. Sadece Almanya'da 1000 çocuk doktoru 0-12 yaş grubu çocuklarda ve bebeklerdeki grip, üşütme, nezleye karşı denemişler. 141.400 çocuk bir yıl bununla tedavi etmişler. Ekinezya, grip, üşütme, nezle, soğuk algınlığı. Dünyada bundan daha etkili bitki yok. Nereden biliyoruz? Klinik araştırması var. Girin internete bakın. Benim söylemem önemli değil İbrahim Gökçek olarak.
Araştıracaksınız. Kekik, bronşit, astım, koah, akciğer zarı enfeksiyonu, pizöri denir. Buna karşı Zatülcenp eski ismiyle Arapça. Afrika sardunyası, sinüzit, faranjit, bronşit vesaire. Klinik araştırması varsa konuşabiliriz. Ne diyor beyefendi hazretleri? Nereye koydum? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Efendim adaçayı. Bu loplu adaçayı, beyaz çiçekli, beyaz çiçekli. İki tane lopu var. Ana yaprağın yanında iki tane kulakçık şeklinde. Aa, şurada. Aa, bu yaprak yanında küçük küçük yaprakçıklar var. Bu nedenle loplu adaçayı denir. Loplu adaçayı nasıl? Beyaz çiçekli. Hiçbir klinik araştırması yok. Tıbbi adaçayı. Tek lop yaprağı görüyorsunuz. Tek parça. Yanında kulakçık yok şurada. Şurada. Çiçeği pembe. Bu şekilde. 805 klinik araştırması var. Adaçayı. Ama koronaya karşı herhangi bir elimizde veri yok. Peki bu zat-ı muhterem zevat Erciyes Dağı'nın altında kimsenin bilmediği bir üniversite, bir laboratuvarı mı var acaba? Vatandaşı niye yanıltıyoruz? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Durmadan sallıyorlar. Aa, pırasa depresyona iyi gelir. <laughs> Pırasa depresyona iyi gelir diyor. Vatandaş bir yıl pırasa yiyor. Beni arıyor. Allah belanızı versin. Ne oldu diyorum. Bir yıldır pırasa yiyorum, içim dışım pırasa. Niye yiyorsun diyorum. Söyledin ya, ne söyledin? Depresyona iyi gelir dedim. Ha, onu diğer İbrahim söylüyor. Kim, hangi İbrahim? Ya işte o malum kişi. Öyle mi? Özür dilerim, ben unutmuşumdur diyor. Bir tanesi bir yıldır diyor, karnabahar yiyorum. Niye yiyorsun diyorum. İntersistiyel sistit için. Bir anlamı yok diyorum. Sen söyledin ya, ben söylemedim. İsim karışıklığıdır diyorum. Arkadaş ben 50 tane vatandaşın videosunu seyrediyorum. Akılla mantıkla ilgisi yok. Allah rızası için biri söylesin, desin ki ya burada PubMed diye bir sayfa var. Konuşmadan önce oraya bir bak, ondan sonra konuş. Ben herhangi bir konuşma yapmadan önce araştırırım.
İlim Çin'de de olsa gidin alın diyor Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Çin'e gitmeye gerek yok. İnternet burada. Yani o kadar masrafa gerek yok. Açıyorsun Google, tak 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 önünde seriliyor. Bak diyeceksin ki Google'da yanlış bilgi de olabilir. Evet olabilir. Ama PubMed'e bak. Sadece Amerika Birleşik Devletleri 4000 üniversitenin hazırlanmış olduğu ortak sayfa bu. Tıbbi, yani bütün doğal tedavi yöntemleri burada yayınlanıyor. Sadece Amerika'da değil, Avrupa'da, bütün dünyada burada belge ve bilgiye dayanan bilgileri yayınlanıyor. Yani cahil olmak böyle bir şey. Hiçbir şey bilmediğin halde <laughs> saçmalamak çok marifetli bir iş Türkiye'de. <laughs> Neyse yani adaçayı neymiş? Bugün öğrendik. Türkiye'de 83 çeşit adaçayı var. Sadece pembe veya lila çiçekli, renkli biraz değişebilir ortamına göre. Yaprağı ise tek loblu, tek parça. Triloba değil. Türkiye'de tüketilen adaçayı bütün marketlerde, aktarlarda, orada burada bütün tüketilen adaçayı nedir? Loplu adaçayı hiçbir etkisi olmayabilir. Bilmiyoruz. Klinik araştırması yok.